Ünlü egosu dediğimiz şey sende o hiç olmadı. İnsanlar seni dijitale, yeni nesil seni dijitale çok çabuk kabul etti. Çok ballısın bu konuda abi.
Vallahi mı diyorsun? Ya işte şans yani. Hem şans.
Şans değil, karakter.
Evet ben... <laughs> Ya müthiş başladık biliyor musun yani? Karakterim de harika olduğu için.
Tevazuyla. <laughs>
Aslında şeye kadar pandemide sizin yaptığınız yayıncılığa da bir salça oldum. O dönem biliyor musun?
Bırak onu da biz ekmek yiyelim.
Abi çok iyi ekmek yiyorsunuz ama.
Gözünü seveyim be. Ya niye ben şimdi talk show sunuyor muyum yani?
Ama sizin ekmeğiniz çok. Biraz paylaşın o ekmeği.
Pasta çok büyüdü bizim de.
Çok <laughs> büyüdü mü çok yayıncı? Orada abi bir Twitch'e gireyim. O dünya şimdi değişti tabii. Kick falan orada yayın yapıyorsun. Ama abi 7-8 saat yayın yapıyorsunuz. O çok. Çok abi 8 değil mi?
Ya çok 7-8 saat yayınlar oluyor haftada 5 gün. Çok ama oluru bu. Bir talk show'un süresi ne kadardır mesela?
2 saat.
2 saattir. Olması gereken odur.
Evet.
Yayıncılıkta da o abi.
8 saat ha?
Odur. Yani 8 olmasa da minimum 6-7 saat yapman lazım.
Vay ana. Peki şimdi sen linç konusunda zaten canlı chatten o anda yönetiyorsun değil mi?
Bayılırım. Bayılırım.
Seviyorsun.
Ya beslendiğim var. Bu arada şeyim, hani şey kafasında değilim. Yok ben linçlere takılmıyorumdaki o güç zehirlenmesini vermeyeceğim. Linçlerde dikkate aldığım konu şu. Adamın adı soyadı varsa, bir resmi varsa bu adamın söylediği benim için kıymetli.
Ha.